Arkadaşlar kaç zamandır video çekmiyordum. Sonra kargomuz geldi. Renault Escape F bir. Arabanın gerçeği çok güzel ya. Bakın. Bak şuradaki yaz yazarsınız. Google'a gerçeği çıkıyor bak. Renault Renault Escape F bir. Aslında açıyoruz. Evet. Aç. Hemen açıldı bak. Sonra göstereyim. Bir tane daha var. Onu da çekeceğim. Yani bir tane daha sipariş ettim. Kargodan o da geliyor. Ford Mustang. Böyle hatta resmi de çok güzel. Gösterebilirim. Kardeşim ama ben de almayı düşündüm. <laughs> Aldım bugün. Videoyu yapmadan önce almıştım. Sonra paketi de bende kalsın bari, biriktiriyorum ben. Sonra Renault Escape F tabi şurada. Böyle yaparsanız oluyor. Aa, serini de yapmışlar. A M M. A M M güzel. Arkadaşlar iki dakika dönme. Aa, bak A M M burada. A M M de çok güzel parlıyor. Renault. Renault ülkede sevilen bir araba zaten. Onda görüşmek üzere artık. Haber ver komikti biraz. iki bin yirmi beşte şey yapılmış. Yani yapılmış araba zaten yeni çıkmış. Hot Wheels'ı da. Hadi görüşmek üzere.